Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz sıcaklarında içinizi ferahlatacak reyhan şerbeti yapıyorum. 5 litre kaynayan suya 2 tatlı kaşığı limon tuzu ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekledikten sonra karıştırıyoruz. Ocağın altını kapatıp yıkadığımız reyhanları tencereye ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp 10 dakika demlemeye bırakıyoruz. 10 dakika sonunda demlenen reyhanları tencereden bir süzgeç yardımıyla çıkarıyoruz. Şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra servis ediyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.